Herkese selam arkadaşlar. Ben Muhammed, kanalıma ve Clash of Clans'ın ilk videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynayacağız. Ve bu benim hesabım. Öncelikle hesabıma bir göz atalım. Şu şekilde profil. Hemen geçelim buraları. Şöyle görevlerimizi görüyorsunuz. Az bir şey kalmış. %70 falan bitmiş. Şu şekilde göstereyim sizlere. Klanım 9 seviye ve ismi Scorpius. Bunu değiştirmek istiyorum ama değiştiremiyoruz. Bu şekilde gözüküyor klan avantaları. En son 9 seviye olduk. 10 seviyede bağış yükseltmesi 2 seviye olacak. Yani her bağışa 2 seviye yükseltilmiş birlik ve büyü gelecek. Hazine ekstra depoda %50 fazla olacak. Şimdi bakalım. Buralara girmeyelim. Direkt çıkalım böyle. Yani bir de klanımın şeyine bakacaktık son maçlarda. Savaş günlüğü altın liginde, altın 1 ligindeyiz. Son 6 şeydir. Son 3 ligdir. Ligde şeydeyiz. Altın 1'deyiz. Haziran ve Temmuz aylarında Lig 3'ten Lig 2'ye atladık. Lig 2'den de Lig 1'e atladık ve Lig 1'de kaldık. Bu şekilde Altın Ligi 1'de. Öyle bu şekilde. Ve klasik savaşlara gelelim. En son 10 maç, 10 maç, 11 maçlık serimiz vardı. YouTube'a ilk başladığım zamanlarda. Ondan sonra bir daha galibiyet yüzü görmedik. Son 5 maçtır kaybediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 72 kazanılan savaş, 37 kaybedilen top ve bir tane de beraberlik. O nereden geldi bilmiyorum. Dostluk savaşları yok. Toplam 110 maç bu şekilde. Ve Clash savaşı başladık yine. Clash savaşı diyorum. Klan savaşı. Şu şekilde göstereyim. Karakos, Abdullah Ali Adi. Ben 4. sıradayım. TRF, Hayta, Aras, Naga, Lider, Ali Turan, Sihirbaz abi, Gökhan, Bağış hesabı, CFF. Bu benim diğer hesabım, ikinci hesabım, bu üçüncü hesap, bu dördüncü hesap ve bu da beşinci hesap. Şu şekilde gidiyoruz. 50'li bir savaş başlattık. 50 çarpı 50. Bu da 7 saat sonra başlıyor.
Her klan savaşının şeyini videosunu çekebilirim. Siz isterseniz tabi yorumlarda belirtin. Clash ile ilgili neler gelsin, Clash of Clans ile ilgili gelmesin istemiyorsanız zaten yorum atmayın. O şekilde. Bir de neyi gösterecektim size? Büyülü ögelere bakalım bir. Şöyle 4 tane güç iksirimiz var. 5 tane şundan kaynak iksiri. Güç iksiri laboratuvarın son seviyesine kadar şey yapıyor. Seviyeyi arttırıyor birliklerin ve şeylerin, büyülerin. Bu da galiba işte kaynak toplayıcı, aynen odur. Bu da hızlandırma. Kışla hızlandırması. Bu da saat kulesi hızlandırması, 5 tane var. Bu da kahraman yükseltme, artı 5 yükseltme yapıyor. Seviyesini yükseltiyor. Ondan bir tane kalmış. Onları alabiliriz, sıkıntı değil. 5 tane de şey var. Kara iksir, bu nedir? Oldu 3 günlüğüne süper birlik, yani süper birlik haline getiriyor. Şöyle. Ve bir tane de 5 tane de yer değiştirme küreğimiz. Engel küreğiymiş. Bir tane birlik kitabımız var. Bunlar hepsini 14 seviye belediyede basacağım. Topluyorum yani. Ürünlerimiz full. Hepsinden var. Çekiç 3 tane var. Şunları harcıyorum. Şunları da harcıyorum. Bu şekilde. Bir de ne diyeyim? Şuradan haftalık fırsatlardan, baskın madalyonundan full araştırma iksiri alıyorum. Bazen de şundan alıyorum. Kahraman iksiri, başka da bir şey almıyorum. İlerleyen bölümlerde şunlardan da alabiliriz. Şunlar da önemli çünkü. Bunlar iksirler falan. Neyse. Geçelim burayı. Bu şekilde benim 5 tane köyüm var. Gösterdim zaten. Ana köy bu olduğu için bu köyde şey yapıyorum. Sizlere gösteriyorum her şeyi. Yani araştırmaya da bakalım. Birliklerimiz hepsi 7 seviye. Şu ilk birlikler 7 seviye. Şunları yükselteceğim sonra. Şu an ejder yükseliyor. Genelde havadan saldırıyorum. Birazdan bir saldırı da yaparız. PK6 şu madene fazla şey yapmadım şu an. Yerden saldırmadığım için. Yıldırım full. Dondurma bir tane var. Yükseltme. Bu şekilde kara iksiri şeyleri de Elektroyu göstermedim. Elektro da full. Öfke 5, onu da yükselteceğim. Şu kara iksir boşa gitmesin diye şunları yükseltiyorum şu an. Cadıyı fullledim. Bir dahaki ejder yükseltmesinden sonra şu 7 seviye yapacağım bunu. 723 veya şunu yapabilirim. Ya da şunu, bilmiyorum. En önemlisi bu bence. Süper birliği açılsın diye onu yapacağım. <clears throat> Ve kış kuşatma makinesi de şunlar. Şu an şunu açıyorum galiba. Bir bakayım. Aynen onu kaya balonunu açıyorum şu an. Daha yeni 13 seviyeye geçtim ve daha yeni basmaya başladım her şeyi. Şunları da yükselteceğim. Daha tam hazır değil. Hepsi 12 seviye. 11-12 seviyeden kalma. 11 full, 12 seviyeyi direkt atladım. 13'e geçtim. Bu şekilde kartal topu full. Bir de bir şey daha gösterecektim. Neydi? Barbar. Barbar. Kraliçemiz 45 seviye. Şampiyon ise 5. Barbar 50 ve büyük koruyucu da 20 seviyemiz. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bir şey daha göstereceğim. Ne göstereceğim? Tamam. Dükkana girelim. Zaten buradan her şeyi almışım. Ve 13 seviyenin eşyaların hepsini almışım. Ve madalyalara gelelim bir. 528 tane madalyamız, lig madalyası var. Şuradan şey alabilirim depoya ama almayacağım. Şu an ihtiyacım yok. 14 seviye için şeylerimi aldım, çekişlerimi aldım. Onları kullandığım takdirde hemen bunlardan birer tane daha alabilirim. Çünkü 528 tane şeyim var. Neydi bunun ismi? Madalyamız var. Kahraman çekicine şu an ihtiyacım yok. Yüksek seviyelerde alırım. Her gün alırım. Her ihtiyacım olduğunda alırım yani. Madalyamız var zaten. O şekilde. Ve görünüm. Şu an hiçbir görünüm yok. Ama yakında olacak. Çünkü 9777 tane de yeşil elma, yani elmasımız var. Yeşil elmas, yeşil taş, yeşil elma ne? Yeşil taşımız var. Bu şekilde. Zaten bunlara gerek yok söylemeye. Kasıyor biraz ama. Bu şekilde arkadaşlar. Size gösterdim her şeyi. Bir diğer köye gidelim. Bir de baskın başkent binası var. Klan başkenti. Şu şekilde göstereyim size 5 seviye arkadaşlar. Klan başkentimiz önemli şeyleri yükseltiyor şu an. Şöyle yükselteyim.
Tam da kullanmayı bilgisayarda genelde mobilden oynuyorum, telefondan oynuyorum. Onun için bilgisayarda fazla kontrolleri değiş yapabilirim. Şaşırabilirim. Kusura bakmayın. Şöyle göstereyim. Buradan bir çıkalım. Gerçi göstereyim bunları böyle bu şekilde. 2 seviye, 3 seviye olan da var. Böyle. Şu şekilde gözüksün her şey. Şunlar bu şekilde. Kısacası böyle bir haritaya dönelim. Ve şu an baskın hafta sonu yapılıyor. Bilgileri bir girelim bakın. Ben yapmışım 12.230 tane madalya aldım. Şöyle bunlar benim yan hesaplarım, ilk 4 ve 6. sıradaki. Şu şekilde yapılıyorlar. Şu an yapıyorlar. Daha yeni başlattık bu sabah. Zaten gördüğünüz gibi kaç saat geçmiş? 6 saat geçmiş. Başlattıktan 6 saat geçmiş. Biz de biraz geç başlattık. 2-3 saat geç başlattık. Neyse arkadaşlar bu şekilde ve şimdi bir geri gidelim. 4. baskındayım, 3. baskındayım. Neyse. Buradan önemli olan öncelikli yükseltmeleri işaretlemişiz. 4, 5, 6 nasıl yapılıyor böyle? İskelet fıçısı, roket, balon kışlası. Yıldırım güçlü, bunları ben yaptım. Süper barbar kışlası, minyon kışlası, ordu kampı. Bu normalde 5 taneydi, en fazla 5 tane oluyordu. He, diğer yardım yerliler de var. Bu şekilde gösterdim. Gerçi diğer şeyleri göstermedim. Bir dakika. Şöyle şu barbar kampımız 3 seviye. 3 seviye şu şekilde göstereyim. Minyon kışlası 3'e gidiyor. Ordu kampları 3 oluyor hepsi. Şunlar 3 yapmışız. Ve bunlar şu an herkes şunu bir bakalım yükseltebiliyor muyuz? Yok. Şunu yükseltiliyor bu galiba, aynen. Şunlar da önemli. Şunları da yapabiliriz. Şu ikisi de yükseltsek iyi olur. Tabi fazla kalırsa yükseltiriz onları. Şu an 6 tane önemli öncelik var. Onları bir yükseltelim. Ondan sonra bu mızrak atarlar var. Bu şekilde. Şu da yükseliyor öncelik olarak. Gördüğünüz gibi böyle barbar kampımız 3 seviye. Şimdi diğerine bir geçelim. Büyücü Vadisi var. 2 seviye. Burada da zaten öncelik yok. Var bir tane vardı. Yok, burası değildi. Şu şekilde bu öncelik değil zaten. Bunlar yükseliyor mu? Yok. Bunlar yükselmiyor. Bakmıştım ben. Bu yükseliyor galiba. Yok. Bakayım bu yükseliyor mu? Yok. Bunun için bölge binasının 3 olması lazım. 3 olması için de belediyenin 6 olması lazım. Yani başkent binası.
Bu şekilde gördüğünüz gibi bu da yükselmiyor galiba. Yükselt. Yok, duvar değil. Atlama büyüsü. Yok, yükselmiyor. Neyse, bu bölgede de bu böyle iki seviye. Büyücü Vadisi ve Balon Lagünü, o da iki seviye. Şöyle burada bayağı bir var. Şu iskelet fıçısını yükseltiyoruz. Baraket balon kışlasını yükseltiyoruz. Bir de yıldırım büyü fabrikasını yükseltiyoruz. Şu şekilde göstereyim etrafı. Biraz küçülteyim. Şöyle. Şunu da açmaya çalışıyorlar. Öncelik veremiyorum bakın. Sınır ulaşıldı diyor benim şeyimden, hesaptan. Balon lagünü de böyle. Şimdi inşaatçının atölyesine de bir girelim. Şu şekilde. Bakalım buradan bir şey daha, buradan yükseltme olması lazım. Yokmuş. Gerçi burada fazla bir şey yok, sadece bu var. O da yükselmiyor. Başka da bir şey yok. Bu da bir seviyemiz. Daha yeni açıldı. Neyse, burası başkent binası böyle. Klan başkent yani. Başkent binası zirvesi orası oluyor. Bir dahaki yükseltmemizde bu açılacak. Ejderha kayalıkları açılacak. Şimdi size diğer gece köyümüze gidelim. Son olarak. Kasmıyor, biraz kasıyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Bilgisayarım çok iyi değil. Neyse böyle yapalım bir. Göstereyim şu an. İnşaatçı binasında 8 seviyedeyim. 8. seviyedeyim. Şöyle şunlar full, şu full, şu ikisini daha yükselteceğim. Fullleri bir göstereyim. Şunlar hepsi full. Okçular falan. Ve toplar full. Başka da full yok galiba. Bir de şu ikisi, bir de şu full. Hava bombaları ve havai fişekler. Araştırmayı da bir göstereyim size. Araştırmada şunu kullanıyorum genelde ve şunu ve şu. Ne bunun ismi bilmiyorum ki. Bunun ismi ne lan? Top arabası. Bu da minyonlar. Minyon topluluğu. Neyse artık. Balonlar da iskelet balonları. İskelet saçma he. Yok, isimleri değil o özellikleri. Bunları fullledim şu an bunu. Şunu ve şu ikisini fullledim. Şunu ve şunu.
Ve şunlar da şu şekilde. Şunu yeni açmıştım. Direkt fullledim, 14 yapmıştım. Geçen 7 seviyeye göre şu an bunlar böyle kaldı. Şunu yükselttikten sonra şu ikisini yükselteceğim. Yavaş yavaş da şunları yükselteceğim şöyle. Şu önemli, bu da önemli. Bunu da yükseltebilirim. Göstereyim, başka ne göstereyim? Heh, yok, bir bölgeler aynı oluyor. Başka da bir şey yok galiba. Bakalım, yok. Yok arkadaşlar başka bir şey. Aynen. Gösterdim zaten. Şöyle şeyleri de göstereyim. Önemli olan neler var burada? Şöyle. Şunlara bir mega Tesla. Bu son. Şuradan sonrası önemli. Yani şu kırmızı bu 5 al. Aynen 5'li. Bunları da yükselttikten sonra son seviyeye basacağım. Son seviye bu da 10, yani 9 oluyor galiba. Buna daha seviye gelmedi. En iyi oyunculardan bakalım kaç seviyeymiş. Şu Ali Gaming YT bir bakalım. Yerel mi küresel? Küreselmiş. Türktür galiba bu. Bakalım kaçmış? 9, aynen daha gelmemiş. Kimse zaten şey gelmedi. Bildirim de gelmedi yani. Bu şekilde arkadaşlar bir savaş yapalım bakalım. Ordumuz hazır mı? 4 dakika sonra hazır. Hemen basalım ve saldıralım bence. Şöyle basalım. Sizler için bir savaş yapayım. Takviye de alayım mı? Saldırı bitince sal ben alayım. Onu başka yere geçin. Klan şeyinden bahsediyorlar. Başkent binası. Baskın madalyaları. Şimdi bir de şey yapalım böyle, takviye alalım diyeceğim. Kaç istiyor? 43. Direkt al abi. Al saldıralım, güzel bir saldırı yapalım. Bakalım zaten ganiler var. Boşa gitmesin diye bir saldırımızı yapalım. Öncelikle bir 700 binden aşağı saldırı yapmayacağız. Böyle biraz küçülteyim de tam gözüksün. 700 bin ve 800 binden aşağı saldırmayacağım. Şöyle yavaş yavaş geçelim. Bu arada arkadaşlar konuşalım, sohbet edelim. Klanımız bu şekilde 50'ye 50. Gelmek isteyenler yoruma yazabilirler arkadaşlar. Bu arada ilk savaşımı yapacağım. Buna saldırabiliriz. Aynen saldıralım buna. İlk savaşımı yapacağım. Biraz ağır kalabilirim. Şöyle nasıl yapalım? Şöyle şu ortaya bir tane bıraksak. Heh, çok güzel oldu böyle. Şimdi geçelim. Bir dakika. Başka nereye bırakalım? Bir de şuraya bırakalım. Gelsin bakalım şey.
Aynen bu şekilde bırakalım. Onu da aldık. Ve şunu alalım bir de. Şu şekilde alalım. Şuradan saldırıya geçeceğiz. Neyse şöyle yapalım. Aynen şöyle barbaları buradan bırakalım. Biraz küçültelim. Ha şöyle. Şuradan da tomruğumuzu bıraktık. O ara o oradaki şeyleri alacak. Şöyle şuradan bir tane elektro, şuradan iki tane elektro. Ondan sonra şöyle şunu da bırakalım. Arkasına da şeyleri bıraktıktan sonra şu şekilde biraz ses fazla geliyor ama kendi sesimi duymuyorum. Şuraya bir donma bıraktık. Şuraya da bir donma. Ses gitti. Böyle koruyucunun özelliğini basmıştım ama. Şöyle bir dondurma attık şuraya. Başka ne yapalım? Çok iyi gidiyoruz. Şuraya da bir tane hop. Aynen. Şu şekilde ilerleyelim. Şu kaya sıçarsa biraz sıkıntı ama şu şekilde arkadan bir tane elektro geliyor. Sağdan iki tane ejder ve bir elektro geliyor. Bu şekilde büyük ihtimal fullledik ya. Elektro vur oraya darbeyi. Evet. Tamam, şu an kaya saçar görmüyor. Şu şekilde 3 tane elektro aşağıdan geliyor. Koruyucumuz infilak gitti. Bu şekilde arkadaşlar. Fullledik. Evet, kaya saçar da şu an gitti. Gördüğünüz gibi 3 elektro ve 3 ejderle fullledik. Güzel bir savaş oldu. Şimdi de şu an sonra arkadaşım sonra. Neyse şu şekilde yaptık. Hızlı bir eğitim yapalım. Şöyle şunu en başa alalım. Şöyle büyü. Şunu da böyle en başa alalım. Genelde elektro ve şey istiyorlar. Zaten fulllemişiz. Hani burayı göstermedim arkadaşlar. Fullledim buraları. Sadece şu kalmış. Şu almadığım. Bu da şu an gerek yok. Ama bu bitince onunla basacağım. Şeye basacağım. Şundan bir daha basacağım. Yani bu arada şeyleri de göstereyim. Süper birliklerden de. Zaten seviyeleri gösterdim. Siz fark edersiniz. Tabii çok hakimsiniz Clash of Clans'a. Süper Minyon şu şekilde, Süper Cadı ve Süper Ejder ve Sinsi Goblin açık. Diğerleri seviyeleri yükselttikten sonra. Ve lig atladık.
Usta 3'e geçtik. Gerçi ben düşmüştüm altın, hatta bronz, gümüşe kadar düşmüştüm. Bilerek düştüm. Yani kasıyordum çünkü. Sinsi Goblin'le. Bu şekilde normalde ben usta 1'deydim veya şampiyona mı çıkmıştım bilmiyorum. Usta 1'deydim büyük ihtimal. Şuradan profilden gözüküyor gerçi, bakalım. Usta 2'ye çıkmışım en son. Şimdi buradan da bir savaş yapıp şeyimizi bitirelim arkadaşlar. Size nasıl savaş yaptığımı göstereyim şu şekilde yavaş. Şöyle nereden dalsak iyi olur. Buradan şu şekilde dalalım daha güzel olur. Hatta şöyle dalsak, şöyle dalırsak birliklerimizi kaybetmeden dalsak güzelce fulleriz. Öncelikle şöyle bir hayır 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 hayır, çok daldık. Acemilik. Hızlı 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 hızlı. Ben normalde bunu iki elle yapıyordum. Şşş. Hayır, kasıyor. Şuradan da bir tane bırakalım. Hızlı bir şekilde kır orayı bakalım. Savaş makinesi hızlı olsa biraz. Evet, çok güzel. Fırının balonlara odaklanması mükemmel oldu. Şimdi şu şekilde ilerliyoruz. Evet. Hemen şunu alman lazım. Hemen al şu ismini bilmiyorum. Aldık neyse. Şu da gider büyük ihtimal. Şu da. Fullledik galiba. Oha, yıldırım çakacak. Fullledik aynen. Size geliyor mu bilmiyorum ama yıldırım bana ses gelmiyor şu an. Çünkü ses full. Sesi kıssam size ses gelmez. Clash sesi. Güzel bir sonla bitirelim. Şöyle bir dakika. Yıldırımlı bitireceğiz. Görüyorsunuz. Yıldırımlı yıldırımlı bitirdik. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Toplam hasar %100. Bakalım kazandık mı? Evet, kazandık. Sonra asla diyeyim ya da sonra de üzülmesinler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar %61 almış arkadaşımız Zeynep. Azeri'ymiş Zeynep. Bu şekilde tamama basalım. Sonra savaşımızı yaparız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Clash of Clans hesabım bu şekilde. Lan oğlum ne oldu lan oradan?
Değiş değiş. Tamam. Dur kendine. Bu şekilde arkadaşlar. Clash of Clans'la ilgili videolar gelmesini istiyorsanız yorum atmayı unutmayınız. Başka ne tarzda Clash of Clans videosu gelmesini istiyorsanız yine yorumlarda yazın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Klana katılmak istiyorsanız şu an 50 kişiyiz ama yine de klana katılmak istiyorsanız klan yani alttan bize şey yapabilirsiniz, yorumlardan, altta yorumlardan bize bana yazabilirsiniz. Ona göre zaten şu an yan hesap fazla olduğu için kovabiliriz yani, sıkıntı değil ve aktif olmayanlar da var. Öyle. Neyse arkadaşlar, bu şekilde videomuz. Bir dahaki videolarda, Clash videolarında ve Minecraft videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.